Sizin yol aşındı gidip gelirken. Baban her seferde dedi ki erken. Bir akşamüstü de yemeği yerken dananın kuyruğu koptu sonunda. Benim babam dedi bu iş olacak. Senin baban dedi olmazsa ne olacak? Bir evim olsun da başım sokacak. Dananın kuyruğu koptu sonunda. Annen ile annem biraz konuşmuş. Sanki olur gibi bir hava oluşmuş. Araya kinaye laflar sokulmuş. Dananın kuyruğu koptu sonunda. Bir türlü olmadı seninle izdivaç. Kaç gündür aşkına olmuştum muhtaç. Didindim, çalıştım, vermiştim uğraş. Dananın kuyruğu koptu sonunda. İtiş kakış oldu babamla baban. Neler yaptı isem yetmedi çabam. Annen bir aralık demiş ki yaban. Dananın kuyruğu koptu sonunda. Amcam dayım geldi işe karıştı. Tek amacı vardı o da barıştı. Herkes birbirine sövdü bağırıştı. Dananın kuyruğu koptu sonunda. Koptu.